Herkese selam, ben Buse Ece. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlamış olduğunuz gibi diyet için yaptığım alışverişi göstereceğim size. Küçük bir alışveriş yaptım. Ee, bazı almayı unuttuğum şeyler olmuş ama onun dışında gayet mantıklı bir alışverişti. Özellikle paketli gıdalarda atıştırmalık olarak neler tercih ettiğimi göstereceğim. Umarım hoşunuza giden bir video olur. Şimdi arkadaşlar ben ilk önce e, şöyle yulaftan başlamak istiyorum. Yani herkesin bildiği bir şey yulaf ezmesi. İşte yağsız sütle yapabilirsiniz. Yani normal sütle de olur. Çok böyle diyet için işte her şeyin yağsızını böyle diyet için olmalarını tercih etmek zorunda değilsiniz. Normal bir şey de yapabilirsiniz. Şöyle yulaf ezmesi. Sonra en temel şeylerden biri tabii ki de ekmek. Parlıyor şu an. Şöyle bir tane normal tam buğday ekmeğini aldım. Arkadaşlar yani temel olan şeyleri gösterdim. Şimdi biraz paketli ürünleri, atıştırmalık için neler aldığıma biraz daha geçelim. Onlardan bayağı bir şeyler aldım. Şöyle en çok sevdiğim, şunu ters tutmuşum. <laughs> Şöyle Latif e, kuru kırmızı meyveli atıştırmalık. Arkadaşlar ben bunu okulda yemeyi, işte öğünümden sonra tatlı niyetine yemeyi çok seviyorum. Gerçekten yulaf ezmesini bile sevmiyorsanız bunu sevebilirsiniz. Çok güzel bir tadı var. Atıştırmalık olarak birebir alternatif. İşte daha tokluk sağlar, daha böyle e, tok olmanızı sağlar vesaire. Çok e, güzel bir atıştırmalık. Ben aşırı derecede bunu beğeniyorum. Çantama atıp çıkmayı evden çok seviyorum. Ee, bunun farklı çeşitleri de var ama ben bu gösterdiğim şeylerde en çok sevdiğim ürünü alıyorum genelde. Hani yani kullanmadığım, tüketmediğim bir şeyi size tavsiye etmek istemem. Yani en çok beğendiğim çeşidi kesinlikle buydu. En tatlısı bu. E, İşte şeker ilavesiz, doğal lif kaynağı, yulaf bar, kırmızı meyveli. Bir tanesi Ee, kaç kaloriymiş? yüz gramında dört yüz seksen dört kalori varmış. Bu kaç gram? Bu otuz beş gram. Yani yüz gramı dört yüz seksen dört kalori ise otuz beş gramını hesaplayabilirsiniz. Gayet çok güzel bir atıştırmalık. Ondan sonra gelelim. Şöyle Altın Başak'ın şu e, bisküvileri. Bunların arkadaşlar tadı pek yok. Yani bunlar birazcık tatsız. Yani yalan söyleyemeyeceğim. Hani tadı e, şekerli de değil, tuzlu da değil. Yani tam bir yulaf tadı var. Hani e, böyle bir e, ağzınıza buram buram tuz ya da böyle bir tat gelmiyor.
E, herhangi bir içinde çok güzel içeriği var. Yani tam böyle diyet ürünü. Ben bayağı bir seviyorum bunlardan. Kahveyle, çayla yanına içmeyi çok seviyorum. Çok güzel bir şekilde gidiyor diyette. Ben bunlardan hep kullanıyorum. Şöyle göstereyim. İşte bol lifli, yağı yüzde elli üç azaltılmış yulaflı kepekli tam bir diyet ürünü. Bir de arkadaşlar şu ekmekten de biraz bahsetmek istiyorum. Bu böyle ince ince dilimlenmiş ve çok ince dilimleri var. Hani bunu öğünüzde iki dilim bile yeseniz zaten boyutu hani böyle küçük olduğu için, e, çok şey olmaz yani. Hani iki, bir dilim yemeye çalışıyordum ben diyetteyken, diyet yaptığım zamanlar. Şimdi yine kilo aldım, yine diyet yapacağım. Yani çok kilo alabilen ve verebilen bir yapım var. Hani niye böyle ben de bilmiyorum. Hani alınca alıyorum, verince veriyorum. Yersem hep yiyorum, yemezsem yemiyorum. Yani biraz öyle bir insanım. Bunun, bunun da en çok sevdiğim özelliği hem fiyatının uygun olması, ben A yüz birden aldım. Hem de bu ince dilimlenmiş falan daha küçük boyutta bir ekmek. Yani burada bile büyük gözüküyor ama diğer ekmeklere göre, bu yuvarlak ekmeklere göre daha küçük boyutlu olduğu için, daha ince dilimlendiği için kalori hesabı daha güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Ondan sonra gelelim şu en çok sevdiğim bisküvilere. Şu, ay yine tersini gösterdim. Şöyle form, e, domates, zeytin, kekik. Bunlar tam bir kahvaltıdaymışsınız gibi hissettiren bisküviler. Tam bir kahvaltılık bence. Çok seviyorum tadını. Ben domates falan da çok severim zaten. Hani ben çok beğendim. Size de öneririm. Çok güzel bir şey. Yani diyet için benim hep, e, sevdiğim, tükettiğim bisküvilerden kesinlikle öneriyorum. Ve hani tadı çok güzel yani. Gerçekten bunu bir deneyin kesinlikle. Ondan sonra bence diyette en çok kullanılan, yapılan hatalardan biri içecekleri şekerli içmek. Ya da şekerli içmiyorsak bile işte kremalı kahveler, bilmem ne böyle, e, milkshake, böyle çok, e, işte atıyorum gazlı içecekler tüketmek. E, bunlardan kaçınmalıyız. Şöyle bir filtre kahve almıştım. Şöyle filtre kahve. Ay bu şeye yapışmış. Bisküvinin şeyi yapışmış. Pardon. Şöyle koparalım onu. Ee, dura dura içinde poşette. Şöyle filtre kahve, e, almıştım. Bunu da ben French press'te de-, demliyorum. Bazen içine süt de şey yapıyorum. Sütü köpürtüp sütle de kendim, e, tüketiyorum. Size de öneririm. Yani filtre kahve çok ağır geliyorsa sütle de zenginleştirebilirsiniz. İşte filtre kahve kullanmak daha mantıklı, e, diyet yaparken. Çünkü diğer kahve çeşitleri Nescafe vesaire zaten çok sağlıksız. E, bunlar daha diğer kahve çeşitleri daha sağlıksızken işte filtre kahve çeşitleri daha diyete uygun ve hani sürdürülebilir bir diyet vaat ediyor. O yüzden böyle bir şey alabilirsiniz. Ondan sonra tam buğday makarnası almışım. Tam buğday makarnası. Hani ben bunu ton balığıyla vesaire tüketmeyi seviyorum ama ton balığını almayı unutmuşum. Yani genelde ton balığıyla tüketiyorum. Ta-, tam buğday makarnası böyle salata yapıp çok güzel oluyor. Yani size de alternatif olabilir. Ondan sonra <laughs> şöyle bir şey aldım internetten. Züber arkadaşlar. Diyetteki olmazsa olmazım gerçekten züber. Züber için arkadaşlar şunu söyleyeyim. Yani ben züberi keşfettiğimde o kadar çok zayıflamama yardımcı oldu ki züber. Yani böyle bir şey, e, beklemiyordum. Tatlı isteğimin kesileceğini düşünmüyordum. Ve ben çok tatlıyı seven bir insanım. Çikolatasız yapamayan bir insanım diyorsanız, hani ben tatlıyla artık bir bütünüm diyorsanız, mesela ben bugün diyete başladım. Hani çok bir kilom yok verilecek. beş kilo, altı kilo maksimum o kadar verebilirim şu an. Yani o diğer videoyu çektiğimden beri çok dikkat etmediğim bir döneme girdim. Yani mutluluk da insana bazen kilo aldırıcı bir etken olabiliyor. Yani çok böyle hani artık, e, böyle kendinizde çok barışık olmak vesaire de artık yani bana iyi gelmeyen bir şey belki de. Hani böyle kilo aldım ve sadece şu an mezuniyetim var. Ona odaklı olduğum için kilo vermeye çalışıyorum. Ve züber tam bir kurtarıcı. Yani beş kilo verebilirim. altı kilo maksimum verebilirim. O kadar daha da fazla verilebilecek bir kilom yok. Ama önceden iki buçuk ayda on dört kilo verdiğim videoya da şuradan ulaşabilirsiniz. O video kesinlikle çok güzel bir anlatım oldu benim için. Hani çok iyi bir şekilde, detaylı bir şekilde neler yaptığımı anlattım. E, şöyle bir tane züber değil, bir tane değil pardon. Şöyle bir kutu altı tane züber. Hepsi aynı çeşit arkadaşlar benim aldıklarımın. Ben diğer çeşitlerini de denedim. Limonlusunu seviyorum. Ve, e, diğer çeşitlerinden böyle, e, Neli vardı limonlu su haricinde? Ya ben galiba limonlusunu seviyorum. Başka böyle fresh bir tadı olduğu için. Ben başka çeşitlerini yani böyle tam şey yapamadım. Hani, e, yani bu kadar çikolataya benzediği için bunu çok seviyorum. Bu tam bir çikolata tadı var. Diğerlerinde yani o kadar o tadı bulamadığım için limonlusu da bana şekerleme gibi olduğu için onu seviyorum. Ya da daha böyle ferahlatan bir tadı olduğu için. Ee, çok güzel bir ürün bence züber. Hem de kalorisi, bir tanesinin kalorisi ne kadardı? kırk altı kalori. Yani sadece yüz kalori bile değil iki tanesi. doksan iki kalori, iki tanesi doksan iki kalori. Yani şöyle söyleyeyim, hem kilo almıyorsunuz hem de ağzınızda tatlı bir şey, hurma topu. Yani bunları hurma topunu yapmak da, mesela hurma püresi alıp teker teker bunları yapmak da yani inanın bence, e, olabilir. Ama, e, hazır böyle bu tadı yakalamak çok zor bir şey. Yani bu çünkü içinde, e, fındık, Hindistan cevizi, hindiba kökü lifi, kakao tozu, nohut unu, e, hurma. Yani farklı şeyler de barındırdığı için ya bunun tadını yakalayabilmek çok zor oluyor. Ben onu da denedim. Hurmalardan da kendim yaptım. Yani güzel oluyor ama saklaması vesaire, onu sürekli yapacak zamanı bulmak, özellikle, e, yoğun bir hayata sahipseniz yani birazcık zor oluyor. Yani çok çok, e, böyle her şeyi geceden hazırlamak gerekiyor. Öyle kendiniz de araştırıp yapabilirsiniz ya da benim gibi hazır alternatiflere yönelebilirsiniz. Bunlar da internete, internette indirime giriyorlar. Trendyol'da indirimden almıştım ben mesela. Yani indirimdeyken, e, çok çok fazla, e, indirimde oluyor. Yani hani şöyle yarı yarıya neredeyse alıyorsunuz fiyatını. E, o yüzden ben bunların bir tanesini kırk dört ya da kırk altı liraya aldım diye hatırlıyorum. Yani şu anki piyasa değeri belki yetmiş seksen lira. Hani çok da sekiz tane var içinde ve bir hurmaya vereceğiniz para ne kadar oluyor? Hurma püresi bu tadı karşılayabiliyor mu? Bunu bir düşünmek lazım. Yani hani kendiniz yapmaya çalışırken. O yüzden bence indirimleri takip edip, e, indirimden züber alabilirsiniz. E, kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Ben kendim her yöntemi deneyen bir insan olarak. Yani çünkü tamam fiyatı biraz pahalı ama, e, eğer gerçekten zayıflama yolundaysanız ve hani güzel bir sonuç elde etmek istiyorsanız ve çikolata yememek istiyorsanız bitter çikolata da alabilirsiniz arkadaşlar. yüzde seksen bitter çikolatalar.
Onlar da acı oluyor. Yani bu tadı yine vermiyor. Ee, o yüzden ben bunlardan çok çok tüketmiştim diyet dönemimde. Yine tüketeceğim. Çok böyle fazla bir kiloda bir insan da değilim. Boyum da olduğu için zaten. Ama e, daha kendime sağlıklı bir yaşam istediğim için kilo vermeyi düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Bu videoda da çok konuştum yine bence. Ee, kanalıma aşağıdan abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bana yorum bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.